Yanınızdaki eşiniz mi? Eşiniz mi ablacım? Saygılar. Ya oyun oyun dediğin nedir abla ya? O hallolur. Eşi benim, o yüzden boş yapma. Ee, kral oyun oyun eşi yak lan. Eş, eşiniz mi ablacım? Warwick doğru mu söylüyor?
Yalan söylüyorsun, yalancı.
Hayır, eşim meşim yok.
Ha tamam o zaman e, canım. <laughs> Şaka yapıyorum. Abla, ee, oyun sonu sizinle bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Sen kız istiyorsan oho, ben de tüm bizim kızlar dolu.
Hayda abla, ne yaptın sen beni ya?
Sedat bir pezevenk. Merhaba Sedat.
Merhaba Esra Hanım.
Hoş geldin.
Yok yani o kötü anlamda demiyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Yani beşli bir dereceli girerim.
<laughs> Evet arkadaşlar, yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Eğer bu videoya on beş bin like gelirse Lux ablamla birlikte girdiğim dereceli oyunumuzu yarın hemen atıyorum. Durum şartları bu şekilde size kalmış. Teşekkürler.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün topta tryndamere oynuyorum ve en sevdiğim kombinasyonlardan birisi geldi. Karşı takıma kız gelmiş. M R S Amazing ve laf etti bize. Kızlar çok güzel kostümleriniz var. Çok seksi. Ay dedim sen kızmışsın. Şimdi seni yemem mi ben?
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya.
Dur oğlum bana vurma Allah'ın belası.
Dur oğlum dur.
Şimdi moruk ben keşke botta oynasaymışım da karşıma gelseymiş. Neyse. Onun dışında şöyle bir istatistik paylaşmak istiyorum sizinle. Az önce ne güzel kız sesi çıkardı. <laughs> Şeydeki gibi, Diptik Şişverk'teki gibi anasını satayım. Öyle bir ses çıktı.
Senin ses tonuna kurban olurum ben.
Şöyle bir istatistik paylaşmak istiyorum. Abone olur musunuz dediğimde abone oluyorsunuz. Yani nasıl diyeyim? Demediğim zaman gördüğünüz üzere grafikteki gibi günlük otuz yedi abone geliyormuş. Dediğim zaman dört yüze kadar çıkıyormuş. Arkadaşlar unutabilirsiniz. Abone olduğunu sanmayabilirsiniz. Sanabilirsiniz. Yani onu kontrol ederseniz çok. Ananı arvadını ne vurdum lan ben öyle.
Donun içinde canavar mı var sende ya? Koyayım nasıl bir don, şalvar mı giyiyorsun sen ya?
Ananı aman ama. <laughs> Oğlum buna vuruyor lan. Şş, bir şey diyeyim, hiç şey yapmıyordum biliyor musun? Bu kadar vuracağını tahmin bile etmiyordum. Oğlum o nasıl kritik lan? O yüzden arkadaşlar abone olup zili açarsanız çok sevinirim. E, heyecana kapıldım bir an. Öyle kritik görünce. Yani atla lan.
Geri zekalı. Senin o kafanın içindeki bilmiyorum örümcek mi bozuk, çipin mi yandı, sana ne oldu hacı ya?
Farkında değilsin. Tık. Abicim bu ne lan? Kaç vurdu oğlum kritik? yüzde otuz beş kritiğim var Q'dan dolayı. Vay ananı arvadını. Böyle çarın içine tüküreyim ben.
Ya geliyor bir çocuk geliyor.
Gelsin gelsin gelsin. Ee, problem yok.
Bak şimdi.
Gene balgam geldi ecdadını.
Vurunca adamdan kan çıkıyor, kan. Bu nasıl çar lan? Aa, bir dakika.
Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri sarardı soldu.
Moruk şöyle zart diye araya girdim ama kusura bakmayın. Şu an evet şu an canlı yayındayım sen bu videoyu izlerken saat altı ile sekiz arasındaysak her yirmi dakikada bir dört yüz R P verdiğimiz canlı yayınımız şu an açık. Bekliyorum, yoruma sabitlemişimdir. Oyun sonu da hatırlatacağım. Arkadaşlar, arkadaşlarının abi çok sevdim şu işi, dur bakayım. Lux'a bol bol gideceğim abi, nasıl gideceğim bilmiyorum. Late'de yapışırım yakasına. Zaten ultimde var, kule altı kule üstü çıkar girerim. Lux'cum, Lux'cum bakar mısınız? Bir çiçek vereyim size.
Son bir çiçek ayırmıştım. İnanın kenarıya bardağın içine koymuştum solmasın diye.
Bardağa koymuştum. İster misiniz?
Bundan sonra gelen bayanlara verebilecek hiçbir şeyimiz kalmadı.
Git bir saksıya maksıya koy da canlansın be. Bardakta yaşamıyor bu.
Ulan kodumun deli pezevengi seni, bak bak.
Ve sana kötü bir haberim var.
Efendim.
Azrail'in olacağım Latte'de. Hayal dünyana hayran kalmak elde değil, kalmamak.
Ver çiçeğimi geri lan. Çabuk çiçeğimi geri ver. At çiçeği geri bu tarafa. Şuna bak lan, çiçeği vermiyor ya geri. Senin Allah belanı versin. Buldum bedava çiçeği omuzladın değil mi?
Belki bir gün denk gelirsek çiçekleşiriz. M S N'e atarım sizi. Oğlum sen akıllanmadın mı lan? Bir dur chat yapıyoruz şurada.
Ne koyayım senin yaptığın çetin.
Şuradan arvadını. Ben de kaçacaktım bir saniye sonra. Sırtıya. Aa, aa düşürdüm ha. <laughs> Ay ay ay. Ay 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 ay. Tutuşturum gelmiş bir saniye. Çok minyon var ya. Bu minyonların içinde girersem zaten ölürüm de. Minyonlar bir gitsin, gö görüşeceğim seninle. Aga gel gank at bakayım bana bir. Gucu gen gucu gen gucu gen gucu gen gucu gen.
Senin çaldığın Kurtlar Vadisi'ni s*** lan ben.
O olmadı işte. Ondan kaçamam ki.
Neredesin oğlum, neredesin?
Ben Zinzo bekliyorum. Warwick çıktı anasını satayım. Bunun acısını alacağım ee, Sylas'cığım senden. Ee, Lux'ın durumu iyi. Asist almış. Ee, Lux Hanım, yaşınızı ve isminizi öğrenebilir miyim acaba? Ben bunu oyun sonu sese gitsem acaba? Bir teyit almak için hani bakalım kız mı değil mi? Muhabbet edelim. Aga oyun yani sonuç olarak.
Evet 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 buldum.
Ulan sizden sizden korkmayan külli kafirdir var ya.
Yavaş lan.
Hangisine gireyim lan?
Ya öbürü öbürü.
Sana da girerim, ona da girerim. Oğlum çar manyak manyak. Akıyor akıyor. otuz üç yaşında mısın?
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Dişi sinek görsen yavşayacaksın. Lan bak oyunuma konsan. Ablacım e, yani büyük ihtimal yanında yanınızdaki eşiniz mi? Eşiniz mi ablacım? Saygılar. Bir dönelim abi. Ya oyun oyun dediğin nedir abla ya? Eşi benim, o yüzden boş yapma. Ee, kral oyun oyun eşi yak lan. Eş, eşiniz mi ablacım? Warwick. Yalan söyleme lan. Ultraslan.
Hayır, eşim meşim yok.
Ha tamam o zaman e, canım. <laughs> Şaka yapıyorum. Abla, e, oyun sonu sizinle bir konu hakkında konuşmak ist- Oğlum sen akıllanmadın mı lan?
Ne yapacağımızı şaşırdık. Yani bir rahat dursanız da iki chat yapalım ya. Ha?
<clears throat> İstiyorum. Heyecan yaptı. Ay otomatik saldırım niye açık değil? Niye? Kessen oğlum ya, ben chat yapacağım. Kes zaten sağ tık anasını satayım. Ee, müsait olursanız e, bir dakikanızı ayırabilir misiniz bana? E açalım, ikinci E fullleyelim. Birazcık plate alayım. Şu adamı yolda kesebilir miyim? Emin değilim. Büyük ihtimal keserim. Öldürmeyin lan ablamı. Aa. <laughs> Kendime gülüyorum ya. Gel aslanım gel.
Sana kalbim geçti.
İçimden geçti gitti ya lan manyak herif. Geliyorum aşkım.
Senin üstüne dört tane böyle Mezopotamya eşeği atayım moruk. Tepiklesinler seni.
O kadar seri dönme bana ama ya. Birazcık eğimi bekleyeceğim abi. Kaçmaya başlayacak çünkü bu çocuk.
Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni.
Bu adam beni neyle yavaşlattı abi? Ben niye orada yavaşladım adamın üstüne doğru giderken? Aa çok garip. Neyse dönelim abi. Bir şey attı bana. Ya ya ablama dokunmayın. En azından bir sese girmek istiyorum ki abi. Hani bir videodan olduğunu söyleyeyim, videonun olduğunu söyleyeyim, hani izlesin. Anladın? Hem bir teyit ederim. Gerçekten otuz üç yaşında mı? İnanmıyorum bu saatte gecenin kaçı bak. beş buçuk sabahın altısında video çekiyorum. Tryharder neden ee, neyim var neden burca? Ee, şimdi söylersem sıkıntı.
Ee, oyun sonu ekleyeyim, söyleyeyim. O zaman olur. Chatten yazarım oyun. Söylersem herkes anlayacak aga YouTuber hanım öyle bir şey olduğunu. Olmaz. Ben şimdi sana gelemem mi? Ee, efendim bir dakika, ben bu çocuklara, bu çocuk para vermeyecek zaten bana. İsminizi öğrenebilir miyim acaba M R S Hanım? Ha? Bu arada bu yazdığım ettiğim her şey troll. Evet, e, kuşum geliyorum oraya. Ne oluyor orada? Ejder mi aldınız siz? Siz ejder mi aldınız siz? Bu kaçar mı? W atar. Ben de onu atlarım. Tık. Gayet güzel. Şimdi M R S Hanım size geliyorum. Ölmez iseniz, ölürseniz kule altında gelirim. Ahirette gelirim. Cennette gelirim. Her yerde gelebilirim size ama olmadı. Sıkıntı yok. Ee, şöyle bir şey yapalım M R S Hanım'a özel. Şuraya saklansam. Bak, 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 bak. Tamam. Tamam. Gayet güzel girdik buraya.
Rapor veriyorum. Bölge temiz.
İsminiz demiştim acaba. Karının yüzüne iyi konuşuyoruz. Arkasından iç çeviriyoruz.
Düşman görüldü. Pozisyonunu koru.
Ona lan dedim. Aa, üç kilimiz var. Dur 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 dur. Direkt fight'a bakarak gelecek abi. Hanımefendi. Ay yak kıs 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 kıs.
Tutuştur aldım cehennemde yan.
Şş, sen ne oluyor? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Bir dakika gel buraya gel. Sana ne oluyor arkadan arkadan? Ha? Sana ne oluyor oğlum orada arkadan? Ulan lan ne bu ne? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor lan? Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha kışkırtmayı yemeden sen adamsın be. Sen adamsın M R S Hanım. Siz ne yaparsınız? M R S Hanım.
İşi gücü de yok bunun ya. Koyduğumun oğlu git televizyonu aç. Flash T V'de haberler var.
<laughs> M R S Hanım.
Çok özür dilerim.
Aga, e, Zinza hocam sen orayı tut kardeşim. Bak dur bakayım, ultim geliyor birazdan, kule altı girelim. Şunu alayım ben. M R S Hanım A F K misiniz? Büyük ihtimal kalabilir çünkü zevkini oynadığını söyledi bana ama emin olamadım. Bir gül daha kırıldı arkadaşlar. <laughs> Bir gül daha kırdık. Gel lan buraya. Attın mı W'nu? Sen niye atmıyorsun ki W'nu? Vay babanın. Gelirim ki ben sana kule altı, kule altında mı diye. Değilmiş. O yüzden sana girebilirim ultimle. Oyunum dondu, vantilatör açtım şimdi bakalım. Kasaya mı açtınız acaba vantilatörü? Laptopa mı? Yoksa kendinize mi? Laptopun altına falan mı koydu acaba? Buraya öleceğim anasını satayım. Ay. Vay. At ulan ultini. At ulan ultini. At ulan ultini.
Ya Melese Hanım. E, isminiz nedir acaba Lux? Adam öldürüyor. Adam ölüyor. Adam ölüyor. Bak şimdi. Vay. Lan ben orada mıyım lan? Ola bomba gelmiş bomba. Bak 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 bak. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ya moruk sen sen ne yaparsın? Tık. Vay babanım. Ölüden kaçtım, diriye tutuldum, anasını satayım. Neyse aga, çok kafa ütüledim. Birazcık oynayalım, birazcık yok edelim. Bu kadar chat yeter dediğinizi duyar gibiyim. Birazcık fentezi arayalım o gün. Bir pentamız, bir kuadramız sağlamından çıkar. Keşke hayalet alsaymışım. Ben niye tutuştur aldım ki buna? Hayalet giriliyor mu lan buna? Neyse. Devam. Kızlar topa geliyorum. Birazcık bekleyeyim, hiç anlamam. Tamamdır, gayet iyi. Geliyorum topa. Tamam ablacım, hiç sıkıntı yok. Ee, evet. Şimdi ilk olarak Tristana'yı kesersek öteki kolay lokma, ama ve lakin Tristana uyanık çıktı. Kaçmaya başladı şimdiden. Hadi onu attı. Şimdi ne yapacaksın? Ay. Bak şimdi geri kaçacak. Kaçmadı. Sen beni arkadaşını kurtarmaya mı geldin buraya? Neye geliyorsun oğlum? Tut lan şuna bir ulti at lan. Ulti at, ulti at. Adamsın sen Nicolas Cage. Tutuştur atacaktım eğer bir tane daha vuruşla ölmeseydi. Çok, çok takmıyorum. En kötü mutelerim sonuçta. Yani haklısınız. Zaten kötü bir şey demiyorum. Relax, relax. Arkadaşlar relax. Gönlümün Ahri de kız herhalde. Bir de Ahri, Ahri, Ahricim. <laughs> İsminiz ne? <laughs> Ahricim. İsminiz nedir acaba sizin? Ha? Ahri de kız çıktı moruk, bir dakika. Peki e, Lux'ın isminin Dilara olması yok mu abi? Çok özür diliyorum. Niye yavaşlamadın ki sen? Ben seni yavaşlatmıştım. El Fatiha bize o zaman. <laughs> Ohohoho, öldürüyordum lan. Çok güzel lan. yirmi üç ben. Ee, isim soruyorum. Ha neyse isim söylemesinler ya. Sen kaç yaşındasın e, Vişnecim? Bak bak bak. Emoji ben de atarım. Benimki olmadı. Bak göz kırpma oldu benimki, bir dakika. Kardeşim adamlar oynuyor. Adamlar oynuyor. Lan ne güzel attı lan bu sefer. Harbi güzel attı ha. Gel güzel kardeşim. Moruk ben yarayım ya. Bir dakika özür dilerim, kızma lütfen. Şey, Ahri beni mutelemiş, mutelemiş cevap vermiyor bana. Ay ananı kim vurdu lan ona?
Aha ne güzel attın lan öyle. Tık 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 kalbim vuruyor artık ki tak tak. Doktorum ol da kendim bak. Lux birine ver bilgisayarı. Ya büyük olmak güzel bir şey. Niye özür diliyorsun ki? Oy, hala dönüyor lan. Buga girdi. Bu ne lan? Heh, güzeldi. <laughs> B atmaktan on level kaldım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tamam ölür o, ölür ölür. Ölür ölür, hiç sıkıntı yok. Bir an gaza geldi arkadaşlar. O yorar beni. O Tristana şu an beni yorabilir. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şimdi yoramaz ama. <gasps> Ya senin neyine lan? Sen neyine güvenip de bana dalıyorsun ha? Çikilop. Geliyorum. Ölmeye geliyorum ya da öldüreceğim. Ne ara gördünüz beni arkadan ya siz? Şimdi o da Q atacak. E. Oy. Aman Allah'ım, can doldurduğum tekrar action'a geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Şşt, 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 İçlerinden geçmeyin lan, yavaş. Alo, alo, geliyorum. Ay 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 ay. Aman Allah'ım, Warwick kaldı. Ondan da bir şey alayım lan. Alamadım. W de atamadım. E şimdi sen naneyi yemedin mi? Gel buraya. <laughs> Hiçbir şeyim yok. Devam etmeyeceğim. Bir saniye sonra geri döneceğim ama o bunu bilmiyor. O benim ultimin olmadığını bilmiyordu. Dur can doldurak aga biraz. Şimdi bizim ekip geliyor. Gelsinler. Onları yiyelim. Tık. Bak kesin bilgisayarı başka birine verdi. Bu çocuk böyle oynamıyordu. Ne oluyor lan? <laughs> Oh God. Arkadaşlar marketteyken asla taba basmayın ya da pazar açmayın. Bunlar bir coşmuş. Bunlar bir coşmuş. Siz bir coşmuşsunuz sanki arkadaşlar. Ananın tırpanına tüküreyim, tırpanına. Ananın tırpanına alayım onu, tırpanı yere koyduğun tırpanı var ya. Bak bak bak, zırhım ve büyü direncim nasıl düşüyor görüyor musunuz zaman geçtikçe. Adam çekme buraya, adam adam baron alıyoruz. <laughs> Orada mı kaldın? Ha, dur. Adamlar nereye gitti ya? Aha, aha, aha. Lux mı? Ah şey mi? Tabii ki Lux. Ne haber Lux'cım? Tık. Oha, benden nasıl çalabildin lan onu? Geçermişim ha üstünden devam etsem. Neyse, sıkıntı yok. Ya özür dileyim. Sıkıntı yok. Oyna. Tut abicim onu. Oyna lan. Ha, gel lan buraya. Sen önce bir gel buraya. Sen gel ulan. Ha? Sen kime posta koyuyorsun lan benim adamıma? Gel buraya gel. Şimdi W'ın geldi mi senin bir daha? Hem ne illet bir şampiyonsun sen ya. Vay senin babanın nikahına geleyim. Tut la. Tuttum birini ama hangisini tuttum bilmiyorum. Oha. Oha four. Assisted. Tekrar geleceğim. Mid'deki şeyler buraya geldi anasını satayım. Yok artık. Oha, middeki büyücü şampiyon nasıl dolaştın lan sen buraya? İşime yarar. Gel. Aa, Lux'a bak. Lux ne yaparsın Lux? Sağ tıka bıraktım. Koşuyordum. Koşuyordum. Sağ tıka bırakmıştım. Base'e girer miyim lan ben bu ultiyle? Şeyle. Öldüm ben büyük ihtimal ama. Sağlık olsun. Aa, öldüm zaten, ölmüşüm. Öldüm. Oy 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 oy. Bir. One, two, three, four. Fucking. Gel buraya. Çin'in yağları dedi demek he. Lux da iyi bu şey yapıyor ha. Jinx. Jinx, Jinx. Bu adamın... Oo, o ne lan? Yeniyorum ulan. Nasıl vurdu bana? <laughs> Git gelme bana. Yapıştırın. Bir tane vursam şunu ölür zaten. Gel buraya. Base'e girsem ölür müyüm lan? Ölürüm herhalde ya. O kadar da değil aga. Ya sen kim, beni tutmak kim? Flash bile atmam lan sana. Ha? Oyna. Gel Lux'cım. Sen gideni her şey renginden oldu. Vay anana. Oyun sonu gel. Evet arkadaşlar, tekrar lobiye çağırdım hatırlatırken. Şimdi lobiye davet edeceğim kendisini. Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın abla, iyi misin?
Sağ ol, iyiyim. Bak benim takımdasın bu sefer, korkmayacağım.
<laughs> Aynen abla. Abla sana şeyi söyleyecektim ben, onun için çağırdım seni.
Neyi? Oynamayacak mısın?
Yok yok, e, ben şeyim ya. Dur, şeyim deyince olmadı, bir dakika. Bir dakika şey atacağım sana. Ee, YouTube dedim yani, video falan izliyor musun diye. E, Ben aslında YouTuber'ım yani, LoL videoları falan çekiyorum. Öyle denk gelince de şey yapmak istedim, hani haber vereyim dedim sana.
Hadi gel bir oyunda atalım.
Tamam.
O gün ama çok iyi oynadın.
Al.
Habire benim arkamdan çıktın.
<laughs> Sıkıntı yok değil mi? Video atayım mı?
Yok ya, sıkıntı yok. At. Ama bak beni rezil etme. Ezdim falan pişman diye bilmem kaç kere.
Yok yok, e- ezdim mezdim demeyeceğim. Şey yazacağım başlaya direkt. Ee, otuz üç yaşında yazayım mı onu? <laughs>
Ay, çok kötüsün. <laughs>
Ya genelde küçükler oynuyor ya, o yüzden şimdi.
Vallahi bak benim şey bile e, habire kız doldu hatta bende.
Hı hı.
Hepsi abla abla diye yazıyor. Hatta Instagram'da hepsi var bende. Habire yazıyorlar. Hepsinin ablası oldum.
Bana gönderiyorlar lafı şey diye. Ee, kız gördün hemen videoya başlıyorsun falan filan. Mesela en son kız videosuna şey yazmışlar. Bir tane Defnişko diye biri gelmişti. Sürekli oyunda şey diyordum kıza.
Okey.
Defnişko, Defnişko diye falan. Kötü bir yorum yok yani hiç. Çıkarken like atıp abone olursanız, özellikle zili açarsanız sevinirim. Ve şu an canlı yayındayım, her yirmi dakikada bir. R P dağıtıyoruz abi. Chat'e gelip sadece dört yüz yazman yeterli olacaktır. altıdan sekize kadar canlı yayınımız.